Ev güvenliğinde yeni bir dönem başlıyor. Tek kamerayla hem geniş alanı izleyip hem de detayları kaçırmamak artık mümkün. Karşınızda T P-Link Tapo C iki yüz kırk altı D. İlk kurulum birkaç dakika içinde tamamlanıyor. Kablosuz ağınıza bağlanır bağlanmaz çalışmaya hazır. Üzerindeki iki lens de adeta çift gözlü bir robot gibi davranıyor. Üstteki geniş açı lens tüm alanı kapsıyor. Alttaki hareketli telefoto lens ise hareket eden kişiyi otomatik takip ediyor. Bahçede, garaj önünde ya da bina girişinde fark etmiyor. Birinde genel sahneyi görürken diğerinde yakın plan detayları izleyebiliyorsunuz. Gündüz iki K çözünürlükte canlı renklerle çalışıyor. Gece ise renkli gece görüş modu sayesinde karanlık bile detayları gizleyemiyor. Uygulamada insan, araç ve evcil hayvan algılama özellikleri var. Yani rüzgarda sallanan bir dal ya da geçen her gölge için bir bildirim yağmuru yok. Sadece gerçekten önemli hareketleri fark ediyor ve bildiriyor. Küçük kusurları da var tabii. Tek Wi-Fi bandı, telefoto lensinin düşük ışıkta biraz grenlenmesi gibi ama genel deneyim fazlasıyla başarılı. Kısacası Tapo C iki yüz kırk altı D tek cihazda hem geniş açı hem detay isteyenler için güvenliğin en pratik hali olmuş diyebilirim.